Merhaba, yara bakımında ilk adım sizce nedir? Aklınıza hemen bandajlar ya da antiseptikler geliyor olabilir. Ama cevap aslında çok daha temel, çok daha kökte bir yerde. Cildin ta kendisinde. Bu sunumda yara bakımı uzmanı Doktor Abdulkareem'in harika anlatımından yola çıkarak cildin ardındaki bilime dalacağız ve bu bilginin özellikle hemşirelerin pratiğini nasıl temelden değiştirebileceğini göreceğiz. O zaman hadi başlayalım. Bakın, bu analizin ana fikri aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Kendi cildinize gösterdiğiniz özen aslında hastalarınızın cildine göstereceğiniz özenin de temelini atıyor. Yani bu sadece kişisel bir bakım meselesi değil, aynı zamanda profesyonel bir ilke. Şimdi size bir soruyla başlamak istiyorum. Kozmetik kelimesini duyduğunuzda aklınıza ne canlanıyor? Şöyle bir düşünün, çoğumuzun aklına hemen makyaj malzemeleri, kremler falan geliyor, değil mi? Ama acaba resmin tamamını gerçekten görüyor muyuz? Genelde kozmetik denince akla gelenler makyaj veya yaşlanma karşıtı ürünlerle sınırlı kalıyor. Fakat işin aslı çok daha geniş. Kozmetik dediğimiz şey aslında hijyen, sağlık ve hepsinden önemlisi bilimle tamamen iç içe. Düşünün, kullandığınız diş macunundan şampuana, hatta hastalarınız için kullandığınız o bariyer kremlere kadar her şey bu kapsama giriyor. Bakın, kozmetiğin gerçek dünyası ne kadar geniş. Cilt bakımından saç bakımına, renkli kozmetiklerden parfümlere ve günlük hijyen ürünlerimize kadar uzanan devasa bir alan. Bu sadece güzellikle ilgili bir konu değil, aynı zamanda temel sağlık ve bakım rutinlerimizin de merkezinde yer alıyor. Şimdi ürünleri bir anlığına kenara bırakalım ve asıl meseleye odaklanalım. Bütün bu ürünlerin uygulandığı o muhteşem tuvale, yani cildimize. Çünkü cildin kendisini tam olarak anlamadan ona nasıl doğru bakım yapacağımızı da bilemeyiz. Cildinizi sakın sadece bir örtü, bir bariyer gibi düşünmeyin. Orası yaşayan, nefes alan bir ekosistem. Kelimenin tam anlamıyla üzerinde milyarlarca mikroorganizmanın yaşadığı bir mini şehir. Bu şehrin sakinleri cildimizin pH'ini dengeliyor, bizi zararlı patojenlere karşı koruyor ve hatta bağışıklık sistemimizi eğitiyor. Ve bu mini şehir vücudumuzun her yerinde aynı değil. Mesela şu tabloya bir bakalım. Yüzümüzün daha aydınlık, havadar ve yağlı ortamı bambaşka mikropları barındırırken, koltuk altlarımızın sıcak ve nemli ortamı tamamen farklı mikroplara ev sahipliği yapıyor. Yani her bölgenin kendine has bir mikrobiyal dengesi var. Bu ekosistem sadece yerden yere değil, tabii ki zamanla da değişiyor. Hayatımız boyunca süren bu değişimin en önemli duraklarından birine bakalım şimdi, cildimizin yaşlanma sürecine. Cilt yaşlanmasını iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Birincisi içsel yaşlanma, bu genetik kodumuzda yazılı olan ve pek de kontrol edemediğimiz doğal bir süreç. Diğeri ise dışsal yaşlanma, işte bu büyük ölçüde bizim kontrolümüzde. Güneş ışınları, sigara kullanımı ve hava kirliliği gibi çevresel faktörlerin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. İşte size gerçekten çarpıcı bir rakam, yüzde bir. Sadece yüzde bir. Peki bu ne anlama geliyor? Bu, yirmili yaşlarımızdan sonra her yıl kaybettiğimiz kolajen miktarı.
Biliyorsunuz kolajen cildimizin sıkılığını ve esnekliğini sağlayan en önemli protein. İşte bu kayıp zamanla o gördüğümüz kırışıklıkların ve sarkmaların ana sebebi. Peki, madem cildimiz bu kadar karmaşık, bu kadar dinamik bir yapıya sahip ve sürekli bir değişim içinde, bilim bu noktada bize nasıl yardımcı olabilir? İşte kozmetik bilimi tam da burada devreye giriyor. Bu ekosistemi anlamak ve onu en doğru şekilde desteklemek için bize harika çözümler sunuyor. Mesela basit bir nemlendiricinin arkasındaki bilime bakalım. Aslında sahnede üç temel oyuncu var. Nem çekiciler, suyu bir mıknatıs gibi cilde çeker. Nem kilitleyiciler, çekilen bu suyun buharlaşıp gitmesini önleyen bir bariyer kurar. Ve yumuşatıcılar, cildin yüzeyini pürüzsüzleştirip o güzel hissi verir. Bir hemşire olarak bu üçlüyü anlamak, hastanızın cilt bariyerini onarmak için hangi ürünü seçmeniz gerektiğini bilmenizi sağlar. Peki ya temizleyiciler? Onlar nasıl çalışıyor? Buradaki sihirli kelimemiz sürfaktanlar. Bu moleküllerin bir ucu yağı, diğer ucuysa suyu çok seviyor. Yağı seven uçları cildimizdeki kire ve yağa yapışıyor, suyu seven uçları da su ile birlikte bu kirin akıp gitmesini sağlıyor. İşte temizliğin arkasındaki bilim bu kadar basit ve etkili. Ama dikkat, bütün sürfaktanlar aynı değildir. Anyonik olanlar en güçlü temizleyicilerdir ama cildi biraz kurutabilirler. Noniyonik olanlarsa çok daha naziktir, hassas ciltler için harikadır. Bu bilgi özellikle cildi hassas veya yaralanmaya açık bir hastada hangi temizleyicinin güvenli olduğunu bilmek için hayati önem taşıyor. Unutmayın, doğru ürünü seçmek cildin ihtiyacını anlamakla başlar. Şimdi tüm bu temel bilimsel bilgileri bir araya getirelim ve bunların hemşireler olarak sahada sıkça karşılaştığımız cilt sorunlarını yönetmede bize nasıl pratik faydalar sağladığına bakalım. Mesela akne oluşumunu düşünelim. Süreç genelde dört adımda ilerler. Cilt aşırı yağ üretir, sonra gözenekler tıkanır. Bu harika ortamda akneye neden olan o meşhur bakteri Cutibacterium acnes çoğalmaya başlar ve son olarak bağışıklık sistemimiz duruma müdahale ederek iltihaplanmaya neden olur. İşte bu döngüyü anlamak, hastalarınıza doğru cilt bakımını önermek için kilit noktadır. Ve bu durum sadece akneyle sınırlı değil. Çok yaygın bir sorun olan kepek de aslında cilt mikrobiyomundaki bir dengesizlikten, özellikle de kepeğe yol açtığı bilinen Malassezia globosa isimli adlı bir mantarın aşırı çoğalmasından kaynaklanıyor. Gördüğünüz gibi cildin sağlığı söz konusu olduğunda mikrobiyal denge neredeyse her şey demek. Ve işte geldik en kritik noktaya. Doktor Abdulkareem'in de vurguladığı gibi bütün bu bilgilerin hizmet ettiği tek bir hedef var: cilt bakımının rolü yara bakımı deneyimini iyileştirmektir. Çünkü unutmayın, sağlam, sağlıklı ve iyi nemlendirilmiş bir cilt, bir yaranın iyileşmesi için en iyi, en sağlam temeldir. Öyleyse bu sunumdan cebimize ne koymalıyız? Pratiğiniz için dört somut adım. Birincisi, cilt bakımının arkasındaki bilime gerçekten hakim olun. İkincisi, her hastanın cilt öyküsünün farklı olduğunu ve bunun tedaviyi etkilediğini asla unutmayın. Üçüncüsü, sağlıklı cildin başarılı bir yara iyileşmesinin ön koşulu olduğunu benimseyin ve en önemlisi bu bilgiyi yara bakımı deneyimini iyileştirmek için her gün aktif bir şekilde uygulayın.
Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Madem cildimiz vücudumuzun ilk ve en önemli savunma hattı, onun sağlığını yara bakımında ilk sıraya koymak için pratiğinizde ne gibi değişiklikler yapabilirsiniz? İşte bu üzerinde düşünmemiz ve yara bakımı alanında öğrenmeye hiç durmadan devam etmemiz gereken en önemli soru.